Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz diyorum. Elvan ve Tiryaki ailesi adına herkese hoş geldin diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Gelenlik şahitlerini okudun mu arkadaşlar? Sağlam olsun. Evet değerli misafirler, Lütfü Bey Çekmeköy'ümüzün iş adamı, bizim de sevmiş olduğumuz değerli dostumuz. Onların evlatları gerçekten bizim için de önemli. Hayırlı uğurlu olsun diyorum, mutluluklar diliyorum. Ne diyorsunuz? Geçelim mi kağıdına? Hazır mısın? Gelin Hanım. Peki. Gelin Hanım, adınız soyadınız?
Aleyna Nur Elvan.
Baba adınız?
Hüseyin.
Doğum yeriniz?
Bakırköy.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey, adınız, soyadınız?
Gökhan Tiryakioğlu.
Baba adınız?
Lütfü.
Anne adınız?
Necla.
Doğum yeriniz?
Sivas.
Teşekkür ederim. Değerli gençler, evlenmek üzere Çekmeköy Belediye Başkanlığımız nikah memuruna müracaatta bulundunuz. Belediyemize ibraz etmiş olduğunuz resmi beyanlara göre evlenmenize mahsus herhangi bir engel teşkil etmediği görülmüştür. Şimdi çok değerli şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda bu isteğinizi sözlü olarak beyan etmenizi rica edeceğim. Siz gelin hanım, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan Gökhan Tiryakioğlu ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Siz damat bey, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan Bayan Aleyna Nur Elvan'la evlenmek istiyor musunuz?
Bir ömür boyu evet.
Teşekkür ederim. Değerli şahitlerimize verelim mikrofonu. Kendinizi tanıtarak şahitlik eder misiniz?
Adım İslam Taş. Rabbim iki cihanda da mutluluklarını daim eylesin.
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi Çekmeköy İlçe Başkanı Melda Tanışman Tutan şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Değerli konuklar, Lütfü her anneden babadan olmasak da benim kardeşim gibi, onun sevgili oğlu Gökhan ve Ali Emir kardeşimizin Medeni Kanun gereği Çekmeköy Belediye Başkanımız Orhan Bey'in kıydığı nikahta başta ilçe başkanımız, değerli meclis üyesi arkadaşlarla resmi şahitlik yapmaktan büyük şeref duydum. İyi günde kötü günde hep beraber oluyoruz. Ben de sevgili gençlere şunu söylüyorum. Bugünkü gibi nezaketiniz, zerafetiniz sonsuz olsun. Rabbim sizi mutsuz edip mutluluk aratmasın. Açsız, işsiz, evsiz bırakmasın. Vatana, millete, cumhuriyete akıllı çocuklar yetiştirin. Darısı bekarların başında olsun diyorum. Canı gönülden evet diyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Ben de damadın kardeşiyim. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin inşallah.
Ben de AK Parti'mizin Gençlik Kolları Başkanı olarak bugün sizlerle birlikte bulunuyorum. Aynı zamanda da ön dönemde Çekmeköy Belediye Meclis Üyesi Semih Tembel. Tabii Gökhan benim çocukluk arkadaşım. Biz o aileye hem bir kızımızı verdik, kendi ablamızı verdik. Bugün de inşallah bir kız aldık. Ailemiz büyüyor. Rabbim inşallah bir yastıkta ihtiyar, iki cihanda bahtiyar eylesin. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Mehmet Bozkurt ben. İki tane kardeşimiz bugün dünya evine girecekler. İkisine mutluluklar diliyorum. Şahit olmayı kabul ediyorum.
Evet, ben de önceki dönem belediye başkan yardımcısı ve meclis üyesi Fatih Sırmacı. Biz de şahitlik ettik başkanım. Rabbimden iki cihan saadeti diliyorum. Damat Bey ömür boyu evet dedi. Biz de ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Sağ olun.
Ben Murat Balcı, damadı ve gelinimize evet diyorum.
Şile Sivaslar Dernek Başkanı Emre Resul ben. Kadim dostum Lütfü. Allah mesut bahtiyar eylesin. Yeğenimiz elimizde büyüdü. Şahitlik ediyorum. Allah bir yastıkta büyür.
Önceki dönem Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Ahmet Ekri ben. Rabbim her iki cihanda mutluluk nasip etsin inşallah diyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İki kardeşimi de tebrik ediyorum. Ben de şahitlik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Şahit olduk. Bir ömür mutluluklar diliyoruz.
Evet, ben de şahit oldum. Birbirinden değerli şahitlerin huzurunda Aleyna ve Gökhan kardeşlerime bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bütün katılımcılara ve her iki aileme teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de şahitlik ediyorum. Anılara geçelim.
Öncelikle çiftlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sevgili hemşerim ve sevgili gençler, İnşallah her gününüz bu kadar güzel olur ve şahitlik ediyorum.
Ben de her iki genç kardeşimize mutluluklar diliyorum. Hayırlı mutlulukları geceler diliyorum. Evet diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Lütfi Gülen'e varıyoruz. Ben de yeni evli çiftlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Adım Melis Bozyiğit, gelinin arkadaşıyım. Arkadaşlarıma bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sizleri seviyorum.
Merve Dursun, gelinin mavi kız kardeşiyim. Bir ömür mutlu olsun. Ben de evet diyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli gençler, atmış olduğumuz rızadan istinaden evlilik işlemimiz tamamlanmıştır. Türk Medeni Kanunu tarafıma vermiş olduğu yetkiyi kullanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik eder, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Şimdi Lütfü Bey ve dostları hepsi bir arada. Hepsi siyaset yapan dostlarımız. İlçe başkanlarımız versin nikah cüzdanı da. İnşallah yavrular da siyasetçi olur. Ülkeye hizmet eder diyorum. Ne dersin ilçe başkanları? Buyurun. AK Parti ilçe başkanı değil misin? Hepsini ver, birlikte verin. Hayırlı uğurlu olsun. Bir ömür mutluluklar diyorum. İyi günler diyorum sizlere.
Tamam hadi.
Efendim.